Ganidenmiş gerçekten.
Ne yapıyorsun? İnanamıyorum. Bana güvensizliğin gece uykularını bölecek kadar güçlü mü? Sana verdiğim cevabın hiçbir önemi yok, öyle mi?
Şehrazat.
Sana kendimi inandırmanın hiçbir yolu yok, değil mi? Bu güvensizlik hastalığının beni ne kadar kırdığını fark etmiyor musun?
Beni biraz dinler misin lütfen?
Hayır, dinlemeyeceğim. Kalbini kırmamı istemiyorsan sus. Hiçbir şey söyleme.